Sabahın vakti girince namazı hemen kılmak caiz midir? Yoksa vaktin daha geçmesini beklememiz gerekir mi diye sorulmuş. Şimdi değerli kardeşler, her namaz için elbette belli bir vakit tayin edilmiştir ki Estaizu billah, inna salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Namaz vakitli bir şekilde müminler üzerine farz kılınmıştır ve bu vakitler de aleyhissalatu vesselam Efendimizin uygulamasıyla birlikte beyan edilmiş, müminlere öğretilmiştir. Dolayısıyla her namazı vaktinde kılmak gerekir. Vakti girdikten sonra namazın elbette kılınması caizdir. Bunun için de imsak vakti dediğimiz, yani sabah namazının giriş vaktinin tespiti anlamına gelen imsak vakti girdiğinde sabah namazını kılmamız caizdir. Fakat şunu söylememiz gerekir. Fıkıhta belli rivayetler üzerinden istidlal edilerek bazı namaz vakitlerinin kimi saatlerinde o namazı kılmak daha faziletlidir diye bazı hükümler geçer. Mesela sabah namazı ile alakalı Hanefi mezhebinde bu kardeşimizin soruda ifade ettiği gibi imsak vaktinin girişiyle birlikte hemencecik sabah namazını kılmak değil de, ki buna taglis deniliyor. Namazı daha geciktirerek isfar dediğimiz, yani güneşin doğuşuna 20 dakika falan kala zaman, o zaman diliminde yani sabah namazını kılmak daha faziletlidir Hanefi mezhebine göre. O vakte kadar beklenirse güzel olur, cemaatle birlikte eda edilse güzel olur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam esfiru bil fecr fe innehu a'zamu lil ecr. Yani sabah namazını isfar edin. O dediğim işte güneşin doğuşuna 20 dakika kala ki zamana tehir edin, o zamanda kılın. Zira ecir, sevap ve ahirette getireceği semere bakımından elbette bu daha güzeldir, daha büyüktür, daha büyük sevaplara nail olmanızı sağlar buyurarak sabah namazın o vakitte kılınmasını tavsiye etmiştir. Onun için bu tabii ki efdaliyeti, fazileti, üstünlüğü yakalamamız içindir. Ama sabah namazının vakti girdikten sonra imsak vaktiyle birlikte güneş doğuncaya kadar sabah namazımızı o zaman zarfındaki herhangi bir vakitte eda etmemiz elbette ki caizdir.